Gidelim ki araç bulduk mu direkt alalım bunlara yedirmeyelim diye.
Araç var ya. Garajda araç var. Garajdaki aracı gördüm.
Kanka bize geliyorlar. Bora bize geliyorlar.
Ben buldum araç.
Neredeler?
Solumuzda üçlü var. Üstümüzde köprüye gidiyorlar.
Ama ben buldum araç.
Yalnız onlar giderse biz gidemeyeceğiz.
Variko araç var mı?
Var var. Ben aracı aldım.
Olmadı köprü tutarız.
Yani.
Gidiyor muyuz Ertan?
Bunlar çatışıyor aslında, hemen gitsek.
Gidelim. Gidelim.
Hemen gitsek bunlar hala çatışıyor orada. Araç bulamadılar muhtemelen.
Bindiniz mi siz?
Ama direkt onların üstünden
Erman.
Hayır ben aldım.
gitme. Yoldan git Aslı.
Geç geç.
Üstüne gitme Aslı. Üstüne gitme.
Lütfen.
Botu vur, botu vur.
Bunu vursanıza. Ya canını yedi çabuk ol.
Bas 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 bas, devam et. Bas bas. Lan in.
Tamam bin bin. Ertan gel bitirme bin.
Mermi lazım, mermi mermi. Ölürüz, mermi lazım.
Ya mermi de gittiğimiz yerde zaten alacağız abi.
Benim canım çok az ya bu.
Gençler.
Variko direkt geç.
Petrole dikkat.
Durma durma.
Petrole dikkat edin.
Adamlar sola, petrol sağdan sağdan. Aslı adamların üstüne niye gidiyor? Baydım onu da. Ulan bu mutant ne biçim bir şey lan?
Çok iyi ya. Çok iyi çok iyi çok iyi.
İki mermim kaldı mı?
Tamam, bizim.
Mutant nasıl bir silahla böyle? <laughs>
Lan çok delici bir silah ya.
Harbiden ha.
<laughs> Variko oradan nasıl kurtuldu geçti ya?
<laughs> Adam felç oldu ya.
<laughs> Variko çok temiz.
Benim adım var.
Fatma hoş geldin.
Beni alın ya.
Teşekkürler.
Benim yakıt bitti. Ya, kurban olayım.
Aa, killer geliyor. İki kill geldi. Ayaküstü. Öteki adamı bırakma.
O ne lan? Bu araba kimin?
Oy. O ne be? Bizim.
Benim abi.
Hadi gel.
Yakıt bitti benim.
Hor kullandın tabii ki.
Aynen.
Marked a location.
Bora dün bu ikisi beni kandırdı.
Kandırdım nazlı yarim.
Dedi ki görünmezlik bugünü yaptılar.
Mutularda.
Ben de dedim ki ben de yapayım. Bana dediler ki tamam görünmüyorsun dediler.
Arkadaşlar ekip olabilir, kasıyor hafif. Şu sağdan doğru gidin.
Meğerse görünüyorum.
<laughs> Harbi mi?
Evet.
Vay hainler.
Görünmüyorsun dedi Variko bana.
<laughs> Şaban'ın filmi aklıma geldi.
Ne varmış o ilaçta manyaklar?
Görünmezlik ilacı Osman abi. Bu ilacı içen görünmeyen adam kılığına giriyor.
<laughs> Göremiyoruz seni.
Tamam durun bir.
Aslı neredesin şu anda?
Dur dur dur.
Göremiyorum.
Ben burada bir ses dinleyeyim bir saniye.
Umut.
Adam var mı? Bir ses dinleyeyim ben burada.
Doktor bey var mı?
Bu ne ya? Birisi önümde loot alıyor. Göremiyorum.
Ben.
<laughs> Ha, sen miydin?
<laughs> Tamam boş buraları ya.
Görünmüyorsun Aslı. <laughs>
Bir dakika bir ses alıyorum ama uçak sesim önden geldi, anlamadım.
Aynen uçak uçak. Uçak uçak. Kanka Pochinki tarafından çıkacaklar uçak.
Aha aha aha. Bas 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 tepede.
Geliyorum.
Bas bas bas.
Bas, kaçma kaçma bas. Solda.
Kasıyor kasıyor bakın haberiniz olsun.
Kaçmıyorum abi, dolanacağım.
Adam orada.
Orada.
Hayır bir dakika burada duralım artık.
Kankam nereye gittin ya?
Ula kaçmıyorum diyorsun, kaçtın gittin.
Duralım artık.
Adamların üstüne gidince de adamların üstüne öyle gidilmez diyorsun.
Bir dakika.
Bu riski almadım ben, tamam mı?
Bir beni dinleyin. Aynen aynen aynen.
Baydım birine.
Bakın benim bilgisayarım çok kötü ve kasıyor zaten.
Arkadaşlar baygınları var. Şu an basmalık değil mi? Ne yaptın oğlum, ne yapıyorsun lan?
Korkutuyorum korkutuyorum ben onları.
Bakın böyle yavaş yavaş yaklaşabiliriz.
Abi araba varken baygınları var. Niye yaklaşmıyoruz ki? Hiç takım oyunu oynamıyoruz ya.
Bomba attı birileri burada, dikkat et. Ay Aslı Aslı dikkat et.
Aha baydım onu da. Gel, kim var burada? Ben basıyorum.
Gel gel. Aa bitti.
Kanka ana öldü bu. Bomba attım bomba attım.
Öldü mü?
Çık çık çık.
Allah seni etmesin.
İki bomba atmıştım.
Araç geldi.
Araç Bora.
Bora bora.
Arkamda araç var. Beni takip ediyor. Kaçtım.
Canım yok. Canım yok.
Bir dakika Bora kilin geldi mi?
Evet gördüm.
Geldi geldi, kill geldi. Araç da geldi buraya.
Nerede araç? Araç nerede?
İndiler. 235.
Ona da vurdum bir tane.
Ulan onu da ben çaldım
Buzladı oraya.
Öldü o direkt.
Allah kahretsin.
Direkt öldü mü o?
Çatı ya direkt. Evet direkt öldü.
Evet.
Hayda.
Aynı anda vurduk adama. Seninki önce gitti, ben sonra vurdum, öldü.
Linç linç. Aslı linç. Yayıncının killerini çalıyor.
Hayır. Minnoş Aslı yazın oraya. Minnoş Aslı. Canım Aslı. Aslı mantıklı değil. Bakın bilgisayarım kötü diyorum, adamları basalım diyorlar. Aslı mantıklı düşünüyor.
M24'ü var.
Yaşıyorlar işte. Takımın kalbiyim, ruhuyum.
<laughs> Aha 6x. O ne lan?
Lan alta gitti benim.
Aha geldi geldi geldi.
Allah.
Kim lan o sıkan?
Nereden geldi o?
Burada bir yerde ama. O zaman 5 tane bombam var.
Yılanlıyor, yılanlıyor.
Al bu 1.
Benim altıyı çekmişler ya.
Al bu 2. Al bu 3. Al bu 4. Onu bir hoplatayım böyle. 50 saniye. Yılan var bir yerde.
Güzel yılan ha.
Şerefsiz.
Tüh.
Öyle bir yatmış ki buraya.
Ulan Burak.
Aa bir şey var.
Mahvettin bizi Burak.
Kar 98 alabilir miyim? Hepinizde keskin var değil mi?
Alana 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 alana. Alana alana.
Alan, arabamız yok mu?
Ay.
Gerek yok.
Ha gerek yok arabaya ya. Dur şundaki 6'yı alayım.
Son iki Toki'dir ya.
Ha.
İki kişi kalmış.
Kaldı lan. Bu nasıl oyundu böyle?
Bir dakika. Bizim fişeğimiz yok muydu Ertan'cığım? Beni mi kandırdın sen?
Fişek boştu. Bizim değil.
Ha.
Adamda çıktı.
Tamam o zaman sayılmaz.
Adamda fişek vardı ama fişek lootu yok.
Felix hoş geldin. Bugün 2K batırdım.
Arkadaşlar son fişek.
Bir 910 bin kan batırdım. Ben 6K batırdım ya.
Ben şöyle dolanayım. Çıkarsa bir yerlerden.
Şu drop'a mı gitmişlerdir?
Şöyle aşağı doğru gidiyorum.
Neredesiniz? Sağda bir drop var ya. Bir mi?
Toki'de araç var ya. Toki'de araç var.
Ne oluyor lan?
Lan Ertan nerede adam?
Toki Toki kesin.
Nereye sıkıyor?
Bilmiyorum, rastgele sıkıyor korksun diye.
O adam bu sesi duyduysa kendini patlatır.
Adam korkmasın, korkarsa hiç çıkmaz.
<laughs> Kendini patlatır.
Patlasın patlasın.
Hadi M24 challenge. Lan şurada bir 10 kilim olacaktı ki video çıkacaktı be.
Arkadaşlar kulaklarınız birazcık sağır olabilir. Kulaklarınızı tıkayın.
Vallahi ya.
Bak.
Evet geldi. İlk adım geldi.
Tamam la tamam tamam sakin ol.
Neredeymiş abimiz?
Ertan. Kulağımın içine ettin Ertan.
2. Yeter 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 kanka.
Nereden geldi ses Variko?
Toki Toki.
Aha.
Sol Toki 3. kat.
Tamam ben bir hasar yedim burada.
Bir bana değil mi adam?
Yedi benden bir tane.
Ben 2 saattir yanlış Toki'ye mi sıkıyorum?
Bay.
Hadi.
Tamam. Aa.
Bir Sivaslı uğruna.
Aslı aynısını söylüyorsun. Kayıttayım. Telif yeriz bak.
<laughs> Ölüyorum.
<laughs>
Yapalım. Birlikte hareket edelim.
Tek gidersen düşersin abi. Gitme. 250 metre diyor Bora.
Takım. Takım dayanamıyorum.
Takım toplan toplan takım.
Durduramıyorum kendimi.
Bora 100 metremiz var.
Bak yattım burada bakıyorum. Nerede bunlar? Ha bunlar diğerine gitmişler. Aha. Ne yapıyor lan o?
Diğeri dediğin neresi?
Diğeri dediğin neresi ya?
Biden birine.
Aha Türkler.
Düşme. Buz at.
Nereye?
Önüne.
Bak cover'dayım. Adamlar şu an farklı yerlerde. Aa kim sıktı lan orada? Aa burada biri var lan.
Bir
Bu baygın mı? Hangarın burada.
baydım onu solda.
Soldaki. Hangar yanına baygın.
Evet şurada baydım.
Tamam.
Bizimkiler nerede?
Bilmiyorum.
Geldim de. Burada kimse yok.
Birinin leşi gelmiş olması lazım.
Dur dur.
Bora'nındır.
Ay ay ay.
Bora orada biri sıkıyor.
Lan nereden sıkıyor? Hangarmış lan hangar. Ha biri daha geldi. Önümde.
Ben ayak sesi.
Sen bir düş karşım. Cam basıyorum.
Aa, bu.
Aslı senin oradaydı. Aslı düşme sakın.
Bariko bu tarafa gelmen lazım.
Bu tarafta hala birileri şey yapıyor.
Bende adam.
Sende mi? Geliyorum.
Hmm.
Nasıl sende ya?
Bizim mi bastonlar?
Aslı'nın orada da.
Aslında oraya ne ara gitmiş ya.
Bu ne yapıyor lan burada?
Bana bakıyordu.
Sene mi? Aha M4.
Bana bakıyordu bana. Allah hadi.
Hadi gel gel gel. Şeyde biri dolanıyordu hala.
Oho!
Dikkat et dikkat et, hayır ya.
Buraya gelmiş ya.
Bitirmesin bitirmesin.
Geliyor bana.
Geldim geldim geldim. Ha biri geldi buraya.
Mantarın orada, mantarın orada.
Baydım.
Spiderman. Oğlum bunlar kaç kişi lan? Ha biri daha geldi.
Ben anlamadım ki bitmiyor.
Sesim yok.
Kim yok? Birleşe bakıyorum ben. Oo, harbiden ha.
Var mı?
Bayrikocuğum nasıl korktum sana bir şey oldu diye.
<clears throat> Burada Scar var.
Teşekkür ederim.
Hemen hemen geldim, gördün mü?
Evet evet.
<laughs>
Hadi bakayım.
Şuraya Skarel bıraktım.
Devam var mı?
7.62 isteyen var mı?
No.
Ben alırım.
Neredesin?
Yalnız bu hangarların orada bir kişi daha dolanıyordu ya. O ne oldu acaba?
Kit var mı?
Al kanka.
Kit yok. Sargı var.
Teşekkür ederim.
Kit verebilirim Bora. Bariko var mı kitin vereyim?
Sargı var mı?
Bana ihtiyaç yok.
Sargı verirsen daha iyi olur.
Al.
Bende var fazla. Geliyoruz. Burada bir kişi daha olabilir. Kaç leş var?
Bende 2 var.
Sıfır.
0.
Bende 4 var.
Bir enerji içiyorum. Benim lootum tamam. M4 Kar 98'im var. Bir dürbünüm yok.
Oh.
Bir saniye.
Nurullah abi.
Devamı var mı bunların?
Ne oğlum?
Oğlum her yerden AKM var burada. Alacaksınız mı?
Ben almayacağım.
Aldım AKM'yi.
Kafa attım burada. Arabaya bir şey olmasın.
Tamam. Buradan artık.
Kanka.
Lan adamlar burada ya.
Evet kişi bu.
Nerede burada?
Hayır bu değil.
Yok yok, bence de bu değildi. Arabası nerede sonuçta?
Nereye gitti lan bunlar?
Araba dropta.
Arabalar burada, burada, burada.
Ara
Hani, aa, burada.
Bu muymuş?
bu
Aa, iki kişiymiş.
Ule. Kasıyor hala.
Bastım 556.
Aha.
Arkadan sıkan var.
Bot.
Burada 556 var.
Galiba bilmiyorum.
Hiç kilim yok. Kafayı yiyeceğim.
Aa buradalar la.
Var info 556.
Bu ne? Hiçbir şey alamadım.
Baydım.
Devam mı var?
Var var, devam var.
Bunların biri nerede? Aa sıkıyor sıkıyor.
Bak sıkıyor.
Nereden sıkıyor? Aa gördüm.
Bana deniyor.
Bagisini patlatsana. 80 mermi.
Headshot yedi benden.
Nerede?
Headshot yedi benden.
Ben bombalamaya gidiyorum.
Mermim bitiyor. Sağdan açılıyorum ben.
Tank gösterirse kafasını alırım.
Sağdan açıldım. Aldınız mı?
İyi.
Yok yok, duruyor hala.
Nerede lan? Gitti.
Tamam.
Lootlara çök.
Ay bu tur gezdim ha sadece.
Varlığın yeter be. Bunlar suyun içine mi gitti la yoksa?
Bunu alabilir miyim?
Tabii tabii.
Alacak mı? Al hadi al. Al.
Al al sen al. O kim ya? Ne oluyor?
Ha, balık vardı balık. Biri sağa gitmiş, biri sola gitmiş. Bu ne la? 7 kill var. 3 kill daha alırsam video çıkar hadi. 3 kill win.
Bende sıfır.
Varlığın yeter.
Bende 5 var.
İki var bende de.
Lan benim hemen kill almam lazım. Çabuk beni adamlara götürün.
Lan bunu lootlayın.
Köprüde
Groza var bunda.
Lootlayın. Kanka 556'ya ihtiyacım var.
Bunda Groza var.
Yürüyün köprüye gidelim.
Valla benim de vardı. Şu an 40 tane mermim var. Ben Groza'yı aldım.
Araç
benim tatlım.
korktum.
Hop.
O çok kastı.
Aha aha oha.
Oha. Bir araç kasması
Araba.
Araç geldi.
daha.
Araba geldi.
Nerede
Nerede
Arada araç
durdu?
kanka?
var. Dur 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 dur.
Aa burada burada. Birini baydım.
Araba var. Ay.
Ay burada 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 burada. La.
Çok uzak. Ya.
Buzuma yetişemez miyim?
Darlayın darlayın, direkt basmayın. Direkt basmayın. Buza gitmeye çalış Bora.
Bitirmesin beni. Buza gittim, buzdayım. Çok süpersin be. Harika. Bir kişi kaldı orada. Yaklaşın yaklaşın.
Oluyorum.
Buzlayıp yaklaşın. Buzla. Buzla buzla. Kitim yok. Yana da buz. Tamam, sıkıntı yok. Kitim varsa bana bir kit.
Attım abi.
Düşme.
Önümde.
Can basıyorum. Bitti mi?
Lan nereden sıkıyor? Bir tane daha var.
Oha. Oyunum gitti.
Nerede lan bu?
Ayak sesi var. Bitti bitti herhalde.
Ha, ne oluyor?
Bunlar diyecekler ki bunlar var ya çılgın. Karşımızdakiler ne durumda?
Bakın şimdi karşısı dolu. Onların tekerle...
O kim lan?
Lan!
<laughs>
Şurada adamlar var.
Lan burada bir sis vardı.
Tekerleri alalım.
Sis nerede kayboldu?
Tekerleri alalım. Gelecekler çünkü.
İnşallah şu sağ taraftan kafamızı vurmazlar. Şu yukarıda da bir araç var.
Var var, ateş var orada.
Kanka şu
Ev ne oldu?
Nereye sıkıyoruz? Heh, hadi bakalım, alan dışıyız.
Ben tekerleri aldım. Tam şimdi de ne yapacağız bence biliyor musunuz?
aracımız var değil mi?
Araç var, şu tepeden gideceğiz.
Tepede ekip vardı. Dikkat edin. Fight'a hazır olun yani.
Aracı içeri soktum da.
Arabayı alıp gitmemiz daha iyi olmuyor mu?
Çık çık dışarı çık. Hadi gidelim.
Gidelim gidelim
Gidelim gidelim.
Kanka gidelim de.
gidelim.
Bura nere?
Sıkıyorlar. Haydi haydi.
Dur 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 nerede?
Abi.
Dur bir şunları bir yoralım abi.
Yakın bence.
Nere? Tepe mi?
Uy, nereye sıkıyor lan bize?
Haydi ya şu binanın tepesi ya.
Nasıl görüyor beni?
Binanın tepesi.
Hayır.
Gördüm.
Fişekleri attılar ya onlar.
Soldaki bina, soldaki bina. Yedi benden.
Arkada geldi. Arkada geldi. Bizim gitmemiz lazım buradan ya.
Hadi hadi.
Aa.
Hayda. Variko'yu alabiliyor musunuz? Lan bana nereden mermi geliyor?
Aldım. Ya of.
Oo. Kanka kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Buz
Tamam. Gel buraya gel. Bora abi al.
Bir dakika. Şuranın görüyor bir yerden böyle.
art ya seni oradan görüyor. O tarafa gitme, bu tarafa gel.
Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Lan kapıyı açtım.
Oo.
Şey oluyor.
Ya.
Ben gidiyorum.
Şeye basınca. Bir dakika dur.
Anana oğlum, beni nereden görüyor o ya?
Kanka düşmemen lazım.
Yok yok, kit basıyorum.
Canı basın, acil çıkacağız araçla. Kanka aracı
Arabasız bence.
Ben sisleyeceğim her yeri, tamam mı?
arabasız 500 metre. Nasıl çıkıyorsun 500 metre?
Sonra tepeden çıkacağım.
Sisleyin abi yolu falan. Can basıyorum. O neydi lan?
Lan bomba içeri geldi. Bora. Bora çık.
Ya Aslı dost musun
Ne bu?
Hadi, hadi gidelim abi, gidelim abi, gidelim.
düşman mısın ya? Gel.
Hadi.
Ya bombada kaldım.
Hadi artık çıkalım şuradan ya. Çık.
Oradan değil, arkaya arkaya. Sol üstte.
Vallahi burayı yaracağız. Başka çaresi yok.
Sol <laughs> Canım çok az.
Yaracağız.
Sol üstte gitmemiz lazım.
Bas ne varsa bas.
Kit bas. Tamam, çok güzel.
Canım sargılıyorum ama.
Ulan nasıl bir oyun bu ya?
Adam.
Adam burada.
Geç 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 geç.
Bırak bırak, inelim
Vurdum biraz.
Bak dur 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 dur.
inelim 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 inelim.